on Numara Mutfağa tekrar hoş geldiniz. Ben Evren.
Hoş geldiniz Mali, ben de selamlar.
Bugün on Numara Mutfak'ta e, İtalyan restoranlarında özellikle gördüğünüz bir tarifle karşınızda olacağız.
Doğru.
Mali bizim için yapacak. Dana Carpaccio.
Evet, Dana Carpaccio yapacağız. Aslında e, Carpaccio çiğ et e, biliyorsun e, çoğu insanı korkutan bir e, yemektir ama e, o kadar güzel bir et seçtik ki ki Dana Carpaccio'da e, en önemli unsur zaten kar-, Dana Carpaccio yiyeceksen etin çok iyi olduğunu bilmek zorundasın.
Evet. Aynen.
Et çok iyiyse zaten yapılması gereken bir şey. Biz de çok güzel bir et bulduk. E, bonfile.
Bonfile.
Bütün sinirleri, ekstra olan yağ falan alınmış durumda. Yumuşacık e, bir et var. E, çiğ etten yapılacak.
Hı hı.
E, ama malzemelerimiz bol tuz, limon, zeytinyağı, e, biraz balzamik sirke kullanacağım. Bütün bunlar aslında etin o aşamada, hazırlanma aşamasında e, bir pişme e, evresi geçirmesine neden oluyor. Yani tamamen buradan kesip ağzımıza atmıyoruz.
Evet.
E, çeşitli e, sitrik asitle olsun, işte zeytinyağıyla, tuzun kendisiyle e, bir e, değişime geçiriyoruz eti.
Hı hı. Hafif bir prosesten geçiyor sonucu itibariyle.
Ve bu kadar kaliteli bir eti zaten pişirsek de e, çok az pişirmemiz lazım. Çünkü güzel bir et olabildiğince az bir prosese uğramış, olabildiğince az piştiği zaman lezzetli olur ve Carpaccio'da iyi bir etin lezzetini almak için en iyi e, yemeklerden biridir.
Hı hı. Evet. En iyi formüllerden biri.
En iyi formüllerden biridir.
Bir Roquefort soslu bonfile tarifimizi izleyenler hatırlayacak zaten. Biz eti çok pişmiş yemiyoruz.
Yok, hayır.
Ee, bizim evet Türk alışkanlıklarına biraz şey.
Çiğ etten korkmayın arkadaşlar. Çiğ etten korkmayın.
Korkacak bir şey yok. Ee, yani orada duruyor işte durduğu gibi.
Kesinlikle. Evet. Evet, malzemelerimize baktığımız zaman öncelikle demin de bahsettiğimiz gibi çok güzel dana bonfilemiz var. Sinirlerinden, yağlarından temizlettik kasabımıza ama bütün şekilde aldık. Ee, bunu kendimiz keseceğiz. Ee, kesme konusunda kendinizi çok rahat hissetmiyorsanız kasabınıza da bunu kestirip sonra da e, dövdürerek e, zaten Carpaccio inceliğindeki eti yakalayabilirsiniz. Biz bunu kendimiz yapmayı tercih ediyoruz.
Yani sizler de görün istedik.
Aynen. E, roka ile süsleyeceğiz carpaccio'muzu. E, rokanın biberli tadı e, bu yemeğe çok güzel gidiyor, etin e, bu haline. E, limonumuz var. Biraz limon sıkacağım ve geri kalan limonu da rende olarak kullanacağım. Hem etin üstüne hem rokamızın üstüne. E, bol zeytinyağı, Balzamik sirke e, ve tuzlu kapari birazcık koyacağım. O da hem biraz ekşilik hem de tuz tadına, tuz gereksinimine biraz destek verecek. Akabinden de en üstte e, çok kaliteli bir parmesan peynirimiz var. E, onunla da tamamlayacağız. Tabii tuz, karabiber ve zeytinyağı her zaman e, kullandığımız malzemeler olacak. Evet, şimdi ilk etapta etimizi kesmemiz lazım. Etimizi tahtamızın üzerine alıyoruz. Güzel, keskin, yeni bileylenmiş bir bıçağımız var ve etimizi olabildiğince ince kesmeye çalışacağız. Parmaklarınızı şu şekilde e, mesafe olarak kullanabilirsiniz. Bıçağın kendi ağırlığıyla ufak hareketlerle çok ince bir şekilde etimizden bir dilim alıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk dilimimizi kestik. Kaba olarak kesilmiş ama yine ince olarak baktığımızda e, yaklaşık e, sekiz milimle bir santim arasında bir kalınlık var. Daha ince kesebilirsek o da mümkün ama daha sonra bunu elimizle e, döverek incelteceğimiz için şu an sorun yok. Kesmeye devam edeceğim. Evet, streç filmimizin üstüne incecik kestiğimiz etleri
Sırayla koyuyoruz.
sırayla koyuyoruz ve yerleştiriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi e, etlerimizi koyduktan sonra bir kat daha streç film üstüne koyacağız ve elimizle, avucumuzla etleri bir miktar daha döverek e, inceltme, inceltmemizi sağlayacağız. Evet, streç filmimizin öbür kısmını e, açarak etlerimizin üstüne geliyoruz. Etlerimiz hazır ve avucumuzun bileğe yakın kısmıyla etlerimizi döverek inceltmeye başlıyoruz. Arkadaşlar, o güçlü kollarımız ve sert ellerimizle bu etleri dövdük, streci kaldırdık. Gördüğünüz gibi incecik, yaklaşık iki iki üç milim kalınlığına hale getirdik. Tamamen zar gibi ya da pastırma inceliğinde de yapıyor bazı restoranlar. Açıkçası ben onu tercih etmiyorum. Şu etin dokusunu ve ağızda gelecek o et lezzetini kaybetmemek için.
Yani biraz dokusunu da alabilmek lazım.
Aksi takdirde salam, sucuk, pastırma, işte çeşitli şeyler yenebilir.
Bir farkı kalmayacak yani.
Gördüğünüz gibi etlerimiz çok güzel. Şimdi bu etlerimizi tabağa, tabağa alalım.
Güzel bir tabağa alalım.
Tabağımız burada. Şu şekilde Çok düzenli bir şekilde olmadan ben öyle tercih ediyorum. Biraz böyle büklümler kullanarak tabağımıza yayabiliriz. Tabağımızı çok aşırı özen göstermeden incecik etlerimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra tabağımızın ortasına rokamızı koyacağız ve süsleme o şekilde gerçekleşecek. Etlerimiz hazır. Şimdi yapacağım şey etimizin üstüne kendimizin çekeceği deniz tuzu ekmek.
Hı hı.
Bolca kullanabilirsiniz. Çok korkak alıştırmaya gerek yok. Bu tuz zaten etin e, değişik bir pişme e, sürecini başlatacak. Daha sonra limonumu alıyorum. Limonda da e, çok eskimiş, yılın son dönemlerindeyiz. Geçen seneden kalan e, dip frizlerde bekletilmiş e, limonlardan ziyade daha böyle hala rengini korumuş ve sert limonları tercih edin. E, ve mumla kaplanmamış olmasına dikkat etmek lazım. Çünkü rende yapacağız.
Aynen.
E, mumlu limon kullanmak istemeyiz. Limonumuzu kesiyoruz. Bir miktar şöyle birkaç damla gelecek şekilde etlerimizin üstüne yarım limonun hepsi bile değil, bir kısmını gezdiriyoruz. Zeytinyağı ekstra sızma.
Evet.
Bu şekilde etimizin üstüne bolcana gezdirdik. Şimdi etlerimiz bu şekilde dinlenirken rokalarımızı şöyle iyi güzel yaprakları seçerek etimizin üstüne dizmeye başlıyoruz. Ben saplarını da seviyorum. Çok kalın olmadıktan sonra e, yemeği tercih ediyorum. Şöyle bol bir miktar güzel, taze, taze diri rokalarımızı diziyoruz.
Abi çok acımasız görünüyor ya.
Evet, herhalde yeterli olacak. Rokamızın üstüne bir miktar tuz, tabii ki zeytinyağı, deminki yarım kalan limonun devamı. Çekirdekler kaçmasın diye elinizi kullanabilirsiniz. Çok güzel. Ve bir miktar balzamik sirke kullanacağız.
Çok hızlı akışı engellemek için ben parmağımla ucunu kapatıyorum. Bir miktar balzamik sirke rokamızın üstüne çok hafif de etlerin üstüne birer damla şekilde damlatıyoruz. Diğer limonumu alıyorum. Bu limonu rende yaparak etimizin ve rokamızın üstüne gezdireceğim. Buradaki önemli nokta, çok bastırmayın. Limonun içindeki beyaza geldiğiniz zaman acımtırak, acımtırak bir tat olacak. Biz onu istemiyoruz. Sadece kabuğundaki o güzel aromayı istiyoruz. Çok. Hemen öbür tarafını çevirelim. Limon rendesi gerçekten bu etin e, lezzetine inanılmaz bir boyut taşıyacak.
Bambaşka bir boyuta taşıyacak.
Kokusu da zaten şu anda geliyor.
Ben ben çok
Limonu rendeledik son olarak. Şimdi elimde kaparim var. Bizim kullandığımız şu anda kapari e, açıkçası yeni gördük ve denemek istedik. Tuzda e, beklemiş kapari. E, klasik e, suda bekleyen kapari değil. E, bir miktar şöyle üstüne, etlerin arasına kaparimizi ekliyoruz. Herhalde bu kadar yeterli olacaktır. Ve son olarak neyi alıyoruz?
Parmesan.
Parmesan, şu güzel peyniri alıyoruz. Parmesanla elimizi hiç korkak alıştırmıyoruz. Parça parça.
Böyle bir soyma bıçağıyla parmesanı güzelce tıraşlayabilirsiniz incecik.
Aynen. Tercihe göre klasik rende de yapabilirsiniz ama böyle daha güzel çünkü etin de büyüklüğü var.
Böyle daha güzel oluyor.
Dolayısıyla peyniri de bu şekilde daha dolgun yeme şansımız olacak. Evet, parmesanımızı rendeledik. Ben son dekoratif olarak biraz süsleme yapmak için üstüne biraz daha limon e, rendesi yaptım. Biraz zeytinyağı alıyorum. Son dokunuşlarla bir miktar daha zeytinyağı gezdirdikten sonra Pinokyo'muzu da düşürdük. Gelsin. Gördüğünüz gibi dana carpaccio'muz rokayla e, süslediğimiz, üstüne parmesan peyniri, kapari, limon rendesi, zeytinyağı, balzamik sirke. E, bunu böyle birazcık bir beş on dakika beklettiğiniz zaman zaten et renk de değiştirmeye başladı. Hem tuzdan hem limondan. E, afiyet olsun. Evren, şu güzel ekmeği ben buraya alıyorum. Şöyle bir parça koparıyorum. Sen de yanıma gel, kapatalım programı.
Geliyorum abi.
on numara mutfakta dana carpaccio yaptık. Bayağı da e, iştah kabartıcı gözüküyor.
Ben şu an kilitlendim.
Ben de açım. İstiyorsan sen bir dene bakalım.
Bir, evet, bakalım her zaman olduğu gibi izleyici yamak bir tadına baksın.
Bakalım.
Zaten et.
Hiç kesmekli bence büyük büyük de atabilirsin ağzına.
Şundan ben ben şöyle yapıyorum.
Limon çok yakışmış.
Rokayı çektim.
Hmm.
Parmesanı aldım. Etimizi sapladık. Ucundan keserek.
Hmm, kesmekle uğraşamayacağım bu sefer.
Hmm. Çok güzel. Yeterli geldi. Ben daha fazla konuşamayacağım. Afiyet olsun.
Ben de afiyet olsun. Biz şimdi bunları yiyeceğiz. Mutlaka yapın. Mutlaka ağzım dolu konuşuyorum ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Daldı.